Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir akım başlatıldı. Kayseri'de 2 gün önce esnaf arkadaşlarımızın, esnaf kardeşlerimizin başlatmış olduğu harika bir akım var. Harika bir yardımlaşma kampanyası var. Ve ben istiyorum ki sadece Kayseri ile kalmasın. Haydi Türkiye diyorum. Bütün Türkiye'nin bu akıma katılmasını istiyorum. Ben de acizane Butik Baler olarak kendi adıma küçük de olsa bir nebze de olsun katkıda bulunmak istedim. Evimde küçük bir butiğim var. Evimin bir odasında küçücük bir butiğim var ve ben bu ekranda görmüş olduğumuz bu 4 ceketi bu durum geçtiğinde, bu illetten sağ salim kurtulduğumuzda inşallah 4 ihtiyaç sahibi kardeşimize hediye edeceğim. Acizane kendimce ben de bu kadar yardım yapabildim ve istiyorum ki bizler güzel bir milletiz, güzel bir topluluğuz. Türkiye neymiş? Bütün cihana, bütün dünyaya gösterelim. Haydi Türkiye, omuz omuza verelim. Bütün YouTuber arkadaşlarımı ve bütün esnaf arkadaşlarımızı bu akıma davet ediyorum. Kimler ne kadar faydada bulunabilirse, katkıda bulunabilirse, gerek gıda sektörü, gerek giyim sektörü, gerek diğer sektörlerden bütün arkadaşları bu akıma davet ediyorum. Bu akıma katkıda bulunmak isteyen arkadaşlar yorum bölümünden yazabilirler, toplulukta paylaşımda bulunabilirler, bir şekilde bana Instagram sayfamdan ulaşabilirler, Butik Baler Instagram sayfamdan ulaşabilirler veya her nasıl yapmak isterlerse, eğer ki bana ulaşırlarsa ben kendilerini etiketleyeceğim veyahut da kendileri topluluk kısımlarında veya sayfalarında paylaşabilirler. Önemli olan nasıl olduğu değil, önemli olan kime ne kadar yardım yapabildiğimiz, kaç kişiyi mutlu edip kaç kişiyi sevindirebileceğimiz, kaç kişinin umudu olabileceğimiz. Haydi Türkiye, hep birlikte bu işi başaralım diyorum. Evimdeki butiğimi gösteriyorum. Acizane ne kadar küçük bir butik olduğunu göstermek istedim. Ama önemli olan butiğin büyüklüğü küçüklüğü değil. Gönlümüzün ne kadar büyük ve küçük olduğu. Hepimizi böyle bir akımda yer alması için davet ediyorum. Bütün YouTuber arkadaşlarım ve esnaf kardeşlerim.
Haydi Türkiye diyorum. El ele, omuz omuza, her zamanki gibi biz güzel bir milletiz ve ne kadar güzel bir millet olduğumuzu, yardımlaşmayı ne kadar sevdiğimizi ve biz birbirimizi hiçbir şekilde ortada bırakmayacağımızı bütün cihana gösterelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Ben de acizane dediğim gibi 4 adet triko ceket, bu durumu atlattığımızda inşallah ihtiyaç sahibi kardeşlerime hediye edeceğim. Her kime kısmet olursa iyi günlerde, güzel günlerde kullansınlar inşallah. Ve benim milletim çok duyarlıdır. Biliyorum ki, inanıyorum ki bu akıma çok katılan olacak, katkıda bulunan çok arkadaşımız olacak ve çok esnaf kardeşimiz olacak. Şimdiden bu akıma katılan bütün kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Acizane kendi adıma ben de hediye edeceğim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hepimizi yardımlaşmaya davet ediyorum.